CashParaTR kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtmak istediğim site Torum sitesi. Ee, şöyle ilk baktığımızda bizi e, Facebook gibi bir arayüz bekliyor. Yine buradan e, davet linkimle birlikte üye olup para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ee, burada demişim token'in tanesi on T L, değişiyor sürekli tabi, inişler çıkışlar oluyor. Her referansta on beş adet kendi token'ından veriyor. X T M veriyor. Yani referansından on beş adet almanız için enerjiyi yüze tamamlamanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ilk kayıt olduğunuzda yüze kadar günlük görevleri yapıyorsunuz. yüz enerjiyi doldurduğunuzda X T M kazanmaya başlıyorsunuz. beş yüz X, beş yüz X T M birikince de çekim yapabiliyorsunuz ki beş yüz X T M'de şu anda aşağı yukarı beş beş buçuk milyar gibi bir para yapıyor bugünün parasıyla. Şimdi siteye girdiğimizde kayıt olmayı artık hani anlatmıyorum, çok basit. Mailinizi yazıyorsunuz, referans kodunuzu yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Şimdi bizi böyle bir ekran karşılıyor. Ben burada e, günlük görevleri yapıyordum. Dedim yapmayın bari bunun videosunu çekeyim. E, bizi görevlere bastığımızda böyle bir ekran karşılıyor. Burada günlük her giriş için günlük her giriş için sıfır nokta yüz yirmi beş X T M veriyor. Bir konu oluşturduğumuzda klanlarda, yani e, ne diyeyim gruplarda sıfır nokta elli altı veriyor. Gönderi oluşturduğunuzda sıfır nokta elli altı veriyor. Ve e, beş gönderiyi beğendiğinizde sıfır nokta yüz yirmi beş veriyor. Haftalık görevlerimiz var. elli takipçi edindiğinizde iki nokta yüz yirmi beş veriyor. yedi gün boyunca sürekli tekrar tekrar girdiğinizde beş X T M veriyor. Bunlar da bir kerelik görevler. Mesela beş parça topla diyor. E, gruplara oluşturduğunuz konulara hediye olarak parça gönderiyorlar. O parçaları topladığınızda beş parça topladığınızda sıfır nokta yirmi beş X T M veriyor. Yine iki yüz elli takipçi biriktirin ki bu mesela bende yüzdü. yüzü biriktirdiğim için iki yüz elliye çıktı. iki nokta beş X T M veriyor. Ee, yine davet ettiğinizde e, on beş X T M veriyor her bir davete. Mesela beş parça topla demiş bana. Zaman sınırlı demiş. İçerik oluşturma yoluyla hediyeler alarak parçalarınızı biriktirin demiş. Metininizin güçlendirme görevlerinden yüz puana ulaştığında ikiniz de ödül olarak yedi buçuk X T M alacaksınız demiş. Şimdi görevler bu şekilde. Biz hemen göstereyim. Ben bu görevleri nasıl yapıyorum? Ee, yine bir önceki videoda tanıttığım e, Luna Crush'taki şurada haberlerden direkt hiçbir şey yapmayarak alıyorum. Başlığı kopyaladım. Aynı şekilde burayı da kopyalıyorum.
İngilizce olursa daha iyi oluyor. Sizin de paylaşımlarınızı İngilizce yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi. Hatta fotoğrafı da direkt indireceğim. Masa üstüne kaydediyorum. Buradan hemen masa üstünden indirdiğim fotoğrafı buluyorum. Yüklenmesi biraz zaman alabiliyor. Ee, dediğim gibi Facebook'a çok benziyor. İleti dedik. Ve ilk gönderimizi yapmış olduk. Daha sonra beş tane kendimizinkini de beğeniyoruz. Kendimizde, kendimizin gönderdiği gönderiden hariç beş tane daha gönderi gö- beğendiğimizde, ki bulunduğum yerde internet iyi çekmiyor. Hadi dostum. Sayfa yenileyelim bir. Evet, beş gönderiyi de beğendiğinizde görevler sekmesine geldiğimizde gönderi oluşturdan sıfır elli altımızı aldık. beş gönderiyi beğendik. sıfır yüz yirmi beşimizi aldık. Ee, şurada klanlar var. iki gündür şu anda işlemiyor ama mesela ben kripto, kripto habere sürekli gönderiyorum. Ee, burada normalde post gönder gibi bir şey olacak. Ee, konu aç gibi bir şey olması lazım ama iki gündür sistem e, burada sorun çıkarıyor. O yüzden o görevleri yapamıyoruz. Ama açıldığında dediğim gibi şurada bir buton olacak. Ona basıp aynı normal gönderi oluştur gibi gönderi oluşturabileceğiz. Daha sonra da işte takipçi kasma falan filan. Ben genelde beni takip eden arkadaşlarımın hepsini e, takip ediyorum. Ki sizin de gözünüzün önünde onları takip etmiş olayım. Sistem güzel bir sistem arkadaşlar. Biraz uzun vadeli, hani hemen anında para yatıracak bir şey değil ama uzun vadede hani taş attık da kolumuz mu yoruldu? beş beş buçuk milyar gibi bir para bırakacak. Ne kadar da bırakır işte onu da siz hesap edin. Günlük getirileri, işte referanslar bilmem nedir. Hani yani altı ay olsun bir sene olsun hiç fark etmez. Yani girdiğimiz bu. İki beğeni yapıyoruz, bir paylaşım yapıyoruz. Ondan sonra iş olacağına varıyor. Evet arkadaşlar, bu tür paylaşımlarımın devamı için ve sizlerin de bir an önce haberdar olması için kanala beğenip abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.